Bir de gülüyorsun utanmadan. Çek sağa. Çek sağa Aykut. İneceğim ben.
Ya
Ben ineceğim. Ben ineceğim. Çabuk çabuk sağ.
saçmalama.
Kendimi atarım. Kendimi atarım. Hiçbir şey yapamazsın. Yuvarlanır giderim buradan. Hiçbir şey yapamazsın yani.
Bak Sevim, bana da geliyorlar ha.
Gelsinler. Gelsinler. Ne olacak yani gelseler sana? Tek sana mı geliyor yani? Tek sana mı geliyor?
Ya insan işten gelince bir güler yüz istiyor ya.
Tek sen mi çalışıyorsun? Pardon da. Ben ne yapıyorum? Ben de çalışıyorum. Sabah kalktım, sana kahvaltı hazırladım. Seni içeri yolladım. Sonra o kahvaltılıkları yıkadım. Sonra bulaşıkları yıkadım. Sonra yerleri sildim, süpürdüm. Sonra kedilerin kumlarını temizledim. Ben sonra gittim kuaföre, protez tırnak yaparken, bana manikürlerimi yaparken canımı acıttılar benim. Ben bunların hiçbirini söylemiyorum ama hep sen çalışıyorsun. Hep sen acı çekiyorsun. Hep sen, sen yoruluyorsun yani. Ben, ben hiçbir şey yapmıyorum. Çek. Beni anneme bırak. Beni, beni anneme bırak.
Ne?
Ben, ben bu gece evde gelme, eve gelmeyeceğim. Evde yatmayacağım yani.
Ne alaka şimdi?
Çok alakası var. Çok alakası var. Beni anneme bırak.
Emin misin Sevim?
Eminim.
Tamam.
Ha bir de bırakıyorsun yani. Bir de bırakıyor. <laughs> Niye böylesiniz aşkım?
<laughs> Ben çok tatlı.
Niye böylesiniz? <laughs>